Bu gece meyhanede içerken bir hoş oldum. Sarhoş olmam diyordum. Ben şimdi berduş oldum. Bu gece meyhanede içerken bir hoş oldum. Sarhoş olmam diyordum. Ben şimdi berduş oldum, unuttum her derdimi. Üç beş kadeh içince, gençliğim harap oldu. Bir vefasız derince, unuttum her derdimi. Üç beş kadeh çekince, gençliğim harap oldu bir vefasız sevince. Bana derduş diyorlar, evet. derdimi bilmiyorlar. Her gün içtiğim için sen aşıksın diyorlar. Unuttum evet. her derdimi üç beş kadeh içince. Herkes pişman oluyor. Bir vefasız sevince Unuttum her derdimi Üç beş kadeh çekince Herkes pişman oluyor Bir vefasız sevince